Momo. Büyük bir kentin küçük çam ormanında gizlenmiş bir amfiteyatro kalıntısına günlerden bir gün küçük bir kız yerleşir. Yaklaşık 8-12 yaşlarındaki kızın adı Momo'dur. Zamanla çevresindeki insanların sevgisini kazanan Momo, onlarla iyi bir dostluk kurar. Büyükler usta bir dinleyici olan Momo'ya dertlerini anlatır, rahatlarlardı. Çocuklarsa Momo'nun yanında oyun oynarken çok eğlenir, her fırsatta koşup Momo'nun yanına gelirlerdi. Turist rehberi Gigi ve çöpçü Beppo Momo'nun en iyi arkadaşıydı. Günler böyle geçip giderken zamanın kıymetini herkesten iyi bilen duman adamlar bir gün şehre yerleşirler ve insanların zamanları üzerine planlar kurarlar. Zaman tasarruf şirketinin temsilcisi olduklarını söyleyerek insanların zamanlarının çalışma zamanlarına aktarılmasını sağlarlar ve bu zamanı çalarlar. Zamandan tasarruf edeceğim derken giderek gülmeyen, tek tip, soğuk, makineleşmiş insanlar topluluğu ortaya çıkar. Momo, zaman yöneticisi Hora Usta'dan yardım alarak çalınmış zamanı insanlara geri getirir ve şehri duman adamlardan kurtarır. Şimdi Momo adlı eserden bir bölüm dinleyeceksiniz. 12. Bölüm. Momo zamanın kaynağına ulaşıyor. Momo şimdi o büyük salonun içindeydi. Burası büyük kiliselerden daha görkemli, en büyük istasyonların salonlarından bile daha genişti. Güçlü sütunların üstünde yükselen tavan neredeyse görünmüyordu. Binbir çeşit çınlama, tik tak ve dindan sesleri boy boy dizilmiş sayılamayacak kadar çeşit çeşit saatten geliyordu. Bu saatler uzun masaların üzerinde, camlı vitrinlerin içinde, konsolların üstünde ve duvarlardaki raflarda sıralanmışlardı. Aralarında minicik kıymetli taşlarla süslü kol ve cep saatleri, çalar saatler, kum saatleri, üzerlerinde oyuncakların döndüğü kurgulu saatler, güneş saatleri, tahtadan, taştan ya da camdan yapılmış çeşit çeşit saat ve akan bir suyun şırıltısıyla çalışan saatler göze çarpıyordu. Salonu sonu gelmeyen bir tıkırtı ve çınlama sesi doldurmaktaydı. Çünkü saatlerin her biri ayrı zamanı gösteriyordu. Ama çıkan ses hiç rahatsız edici değildi. Aksine yazın bir ormanda kuşların ve böceklerin çıkardığı vızıltıyı ve tatlı tatlı esen rüzgarın salladığı ağaçların yapraklarından çıkan hışırtıyı andırıyordu. Momo etrafa göz gezdirerek dolaşıyordu. Şimdi tam önünde süslü bir saat vardı. Parmağını uzatıp dokununca çok yumuşak bir ses duydu.
<gasps> Döndün mü Cassiopeia? Küçük Momo'yu bana getirmedin mi yoksa? Momo arkasına döndüğünde dolaplı saatlerin oluşturduğu bir koridorda gümüş gibi beyaz saçlı, ufak tefek ve yaşlı bir adam gördü. Adam yerde duran kaplumbağanın üzerine doğru eğilmişti. Üstünde sırma işlemeli uzun bir ceket, dize kadar gelen ipekten mavi bir pantolonla dizine kadar uzayan beyaz çoraplar vardı. Ve üstleri kocaman altın tokalı ayakkabılar giymişti. Ceketinin altından göründüğü kadarıyla gömleğinin boyun ve kol ağızlarında dantel işlemeleri vardı. Gümüş renkli saçlarını da ensesinde küçük bir örgü yapıp bir kurdeleyle bağlamıştı. Momo böyle bir kıyafeti daha önce hiç görmemişti. Ama ondan daha bilgili biri bunun 200 yıl önce moda olan bir giysi biçimi olduğunu hemen anlardı. Ne diyorsun? Yaşlı adam kaplumbağayı eğilmiş olarak konuşuyordu. Geldi demek. Nerede öyleyse? Buradayım, diye seslendi Momo. Yaşlı adam ellerini ona doğru uzatarak içten bir gülüşle yaklaşmaya başladı. Hoş geldin, dedi sevinçle. Hiçbir yerde evine hoş geldin. Şimdi izin verirsen küçük Momo, sana kendimi tanıtayım. Ben Hora ustayım. Sahiden beni bekliyor muydun? Diye şaşkınlıkla sordu Momo. Elbette bekliyordum. Seni getirmesi için kaplumbağam Cassiopeia'yı ben kendim gönderdim. Yelek cebinden elmaslarla süslü bir saat çıkarıp kapağını açtı. Üstelik de tam zamanında geldin, diyerek saati çocuğa doğru uzattı. Bu, dedi Hora Usta, yıldız zamanını gösteren bir saattir. Ender olarak rastlanan yıldız zamanını gösterir. İşte şimdi böyle bir zaman başladı. Yıldız zamanı ne demek? Diye sordu Momo. Dünyada zamanın akışı içinde bazen önemli anlar vardır. Bu anlarda en uzak yıldıza kadar evrendeki her şey yalnızca tek bir defaya özgü olmak üzere tek bir konum alırlar. Ne daha öncesinde ne de daha sonrasında bu konum bir daha asla meydana gelmez. Ama ne yazık ki insanlar bundan yararlanmasını bilmiyorlar ve yıldız zamanları belirsizce kayıp gidiyor. Ama bunu bilen biri oldu mu dünyada çok büyük olaylar olur.
Belki de, dedi Momo, bunun için böyle bir saat gereklidir. Hora Usta gülerek başını salladı. <laughs> Saatin kimseye yararı olmaz. Onu okumasını bilmeli. Saatini kapatıp cebine koydu. Neden kaplumbağayı gönderip beni çağırttın? Diye sordu Momo. Seni duman adamlardan korumak için, diye ciddi bir sesle konuştu Hora Usta. Her yerde seni arıyorlar ama burada emniyette olabilirsin. Ben onlara hiçbir şey yapmadım ki, dedi Momo. Yaptın. İçlerinden birinin kendisini ele vermesine neden oldun. Sonra da bunu arkadaşlarına anlattın. Hatta duman adamlar hakkındaki gerçeği herkese anlatmaya çalıştınız. Seni can düşmanı saymaları için bu yetmez mi? Sen bütün bunları nereden biliyorsun? Diye sordu Momo. Ben devamlı onları gözetlerim, diye açıkladı Hora Usta. Neden yüzlerinin rengi öyle kül gibi soluk? Diye sordu Momo. Varlıklarını ölü bir şeyden kazandıkları için. Biliyorsun, onlar varlıklarını insanların ömrünü tüketerek sürdürüyorlar. Fakat zaman gerçek sahiplerinden alınınca ölüyor. Her insanın kendisine ait belli bir zamanı vardır. Ve bu zamanda yalnızca onda kaldıkça canlıdır, yaşar. Peki zamanı çalamazlarsa ne olur? Geldikleri gibi hiç olup giderler. Ben, dedi Momo kararlı bir sesle, zamanımı kimseye kaptırmam. Umarım, dedi Hora Usta. Söylesene, aslında zaman nedir? Dedi Momo. Yani zamanın kendisi nedir? Var olduğuna göre bir şey olması gerekir. Gerçekten nedir zaman? Bu sorunun cevabını sen kendin verebilsen çok iyi olurdu. Momo uzun süre düşündü. Var olduğu kesin, diye mırıldandı. Sonra düşüncelere dalmış bir şekilde, ama ona dokunamayız. Tutamayız da onu. Sanki koku gibi bir şey ama durmadan ilerleyen bir şey. O halde geldiği bir yer olmalı. Bence çok güzel konuştun, dedi Hora Usta. Bunun için şimdi sana bir sır açıklayacağım. Bütün insanlara zamanları buradan, hiçbir zaman sokağındaki hiçbir yerde evinden dağılır. Momo, "Oo!" dedi. Zamanı sen mi üretiyorsun? Hora Usta güldü. <laughs> Hayır çocuğum. <laughs> Ben sadece yöneticiyim. Benim görevim her insana belirlenen payını vermektir. Madem öyle, sen de bu işi zaman hırsızlarının insanlardan zamanlarını alamayacağı şekilde düzenleyemez miydin? Hayır, bunu yapamam. Çünkü zamanlarını nasıl kullanacaklarına insanlar kendileri karar verirler. Zamanlarını korumak da onlara düşer. Ben yalnız paylaştırmayı yapabilirim. Momo tekrar salona bakarak sordu. Onun için mi burada bu kadar çok saat var? Her insan için bir tane. Öyle mi? Hayır Momo, bu saatler sadece benim eğlencem. Bunlar her insanın göğsünde taşıdığı şeyin basit birer taklidi. Çünkü nasıl gözleriniz görmeye, kulaklarınız duymaya yarıyorsa, insanın yüreği de zamanı algılamaya yarar. Bütün bir yürekle algılanmayan zamanda öyle boşuna gider, kaybolur. Hora Usta, diye fısıldadı Momo. İnsanların zamanlarının bu kadar... Gerekli sözcüğü arıyor ama bulamıyordu. Bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum, dedi sonunda. Senin görüp duyduğun şeyler insanların zamanı değildi Momo, dedi Hora Usta. Bu yalnız senin kendi zamanındı. Her insanın içinde senin az önce gördüğün yer gibi bir yer vardır. Bildiğimiz gözle orası görülmez. Fakat ben neredeydim? Kendi yüreğinde, diyerek eliyle kızın kıvırcık saçlarını okşadı Hora Usta. Hora Usta, diye fısıldadı Momo. Arkadaşlarımı da sana getirebilir miyim? Hayır, dedi o da. Şimdilik bu olmaz. Seninle ne zamana kadar kalacağım? Yeniden arkadaşlarını özleyinceye kadar yavrum. Onlara yıldızların söylediklerini anlatabilir miyim? Anlatabilirsin. Ancak yapamayacaksın. Çünkü bunu yapabilmen için önce sözlerin içine doğması gerekir. Ama ben onlara her şeyi anlatmak istiyorum, hepsine. Duyduğum melodinin şarkısını söylemek isterdim. Sanırım o zaman her şey düzelirdi. Bunları gerçekten istiyorsan Momo, beklemeyi bilmelisin. Beklemekten sıkılmam. Beklemelisin yavrum. Tıpkı bir tohumun toprağın altında uyuması gibi, başını dünyaya çıkarmadan önce beklemesi gibi. Senin içinde de sözcüklerin doğup olgunlaşması aynı sürede olur. İster misin bunu? Evet, dedi Momo. Öyleyse uyu, dedi Hora Usta ve elini Momo'nun göz kapaklarının üzerinde dolaştırdı. Uyu. Momo derin ve rahat soluklar alarak uykuya daldı. Mihael Ende.